Kaldılar bunlar.
Kanka iyi misin? Bir şey var mı? Kanka şu ısıran kişiyi de bulalım.
Yeter artık, ben de gideceğim oraya. Kesin başlarına bir şey geldi. Yapamadılar.
<gasps> Olamaz. Git. Git, yaklaşma benden. Git. Git.
Gel buraya. Gel buraya. Ben de senin gibiyim.
Evet. Şimdi git orayı, oradaki yani sınıfı ye ve buraya getir.
Tamam.
Beyler çay kahve var mı? Vallahi iyiymiş he. Lan domates misin nesin gerizekalı? Bizi şu an öldürmeye çalıştılar ya da ısırmaya çalıştılar. Sen burada keyif yapıyorsun. Allah Allah. Sen nasıl manyaksın ya?